Beyaz Atlı Arap Prensi. 1923. Mustafa Kemal, Cumhuriyet ilan edilir edilmez Asarı Atika Müzeler Müdürlüğü kurulmasını emretti, kültür varlıklarımız için envanter çalışması başlattı. Osmanlı saraylarında hademeler dışında görevli kalmamıştı, depoları harabe halindeydi, tarih profesörlerinden heyetler oluşturdu, titizlikle sayım yaptırdı, tek tek kaydettirdi, Topkapı Sarayı'nı müzeye dönüştürdü. Cumhuriyet'in ilk müzesiydi. Halkın ziyaretine açtı. 1924. Topkapı Müzesi'ne geldi. Hırkayı Saadet Dairesi'nde kutsal emanetleri geziyordu. Hazreti Muhammed'in hırkası, ayak izi, oku, kılıcı, su içtiği kabı, Hazreti Musa'nın asası, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in kılıçları gibi 745 parçadan oluşan kutsal emanetler, Yavuz Sultan Selim'den beri 4 asırdır bizimdi. İngiliz maşası Arap kabilelerine karşı Medine'yi ve Hazreti Muhammed'in kabrini destansı bir kahramanlıkla savunan çöl kaplanımız Fahrettin Paşa tarafından yağmalanmaktan kurtarılarak 1917'de İstanbul'a getirilmişti. 16 Mart 1920'de İstanbul resmen işgal edildiğinde de İngilizlerin eline geçmesin diye Kuvayi Milliye tarafından Topkapı'dan alınarak saklanmıştı. Kutsal emanetlerin nereye saklandığı TBMM'nin gizli oturumunda mebuslara açıklanmıştı. 1924'te Topkapı Müzesi'ne Hırkayı Saadet Dairesi'ne gelen Mustafa Kemal, işte bu kutsal emanetleri inceliyordu. Sancak-ı Şerif'i görmek istedi. Hazreti Muhammed'in sancağıydı. Sandığından özenle çıkarıp masaya serdiler. Herkes büyülenmiş gibi bakıyordu. Mustafa Kemal hariç. Mustafa Kemal sert bir ifadeyle "Sancak-ı Şerif bu değil, aslı nerede, aslını bulun getirin" dedi. Topkapı'ya adeta bomba düşmüş gibi oldu. Ve kısa süre sonra vaziyet anlaşıldı. Siyah renkli orijinal Sancak-ı Şerif çürümüş, parçalanmıştı, onun yerine yeşil renkli Sancak-ı Şerif dikmişlerdi, iyi mi? Cumhuriyet'ten önceki sahipsiz 10 yıllarda, uygun ortamlarda saklanmayan sancak, lime lime olmuştu, sandığın dibindeki torbadaydı. Mustafa Kemal'i özellikle tarih konusunda kandırabilmek mümkün değildi, daima somut bilgi sahibiydi. Sanat tarihi uzmanları getirildi, Sancak-ı Şerif'in mevcut haliyle, olabildiğince sağlam korunabilmesi için bilimsel yöntemlerle ne gerekiyorsa yapıldı. 1942. İkinci Dünya Savaşı patlamıştı. Hitler sınırımıza dayanmıştı. Girip girmeyeceği belirsizdi. An meselesiydi. Atatürk 4 yıl önce rahmetli olmuştu, milletin ve memleketin sorumluluğu İsmet İnönü'nün omuzlarındaydı.
Trakya'da bazı askeri önlemler almıştı ama tıpkı milli mücadelede olduğu gibi asıl savunma hattımızı Ankara önlerinde kuruyordu. Eğer Türkiye'ye girmeye niyet ederlerse, ilk hamle olarak Alman uçaklarının İstanbul'u bombalayacağını tahmin ediyordu. Bismillah ilk iş. Kutsal emanetleri düşman uçaklarının menzili dışına çıkarmaya karar verdi. Çok çok az sayıdaki çekirdek kadronun bilgi sahibi olduğu çok gizli bir emir verdi. Haydarpaşa'da özel tren hazırlandı. İçleri çinko kaplı, özel bölmeli sandıklar yaptırıldı. Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki kutsal emanetler başta olmak üzere padişahların tahtları, eşyaları, mücevherler, silahlar, tablolar, porselenler, el yazması eserler, gizli operasyonla sandıklara yerleştirildi. 391 sandık. 48 vagon tutmuştu. Niğde'ye götürüldü. Topkapı Müzesi Müdür Yardımcısı Lütfü Turanbek Başkanlığında 30 uzman personel, aileleriyle birlikte refakat ediyordu. Ama refakatleri sadece nakilden ibaret değildi. 391 sandık yeniden İstanbul'a dönene kadar aileleriyle birlikte Niğde'de kalacaklardı. Kutsal emanetler ve ecdadımızın hatıraları Akmedrese, Sarıhan ve Ulukışla'ya yerleştirildi. Özel askeri birlik tarafından korunmaya başlandı, yerel yöneticilere bile bilgi verilmedi. 1943. İsmet İnönü, Churchill'le görüşmek üzere Adana'ya gidiyordu. Treni Niğde'de durdurdu. Sürprizdi, kimse neden durduğunu bilmiyordu. Trenden indi, Akmedrese, Sarıhan ve Ulukışla'yı teftiş. Bu binaların kapısından 30 kişilik uzman listesinden başka kimse girmeyecek diye bizzat emir vermiş olduğu için kendisi bile girmedi. Lütfü Turanbek ve özel olarak görevlendirilen askeri birliğin komutanından bilgi aldı. Ayrılırken de sadece bir cümle kurdu. Bize emanet, size emanet, gözüm arkada kalmasın. 1947. 4 yıl geçti. Tehlike geçti. Kutsal emanetler ve ecdadımızın hatıraları yeniden sandıklara dolduruldu. Aynı güzergah üzerinden İstanbul'a geri taşındı. Yerlerine yerleştirildi. İsmet İnönü, filmlere konu olması gereken bu tarihi hadiseden kendisine paye çıkarmadı, günümüz largonuyla şov yapmadı. Vatan, bütün kutsallarıyla emanetti, gereğini yapmıştı, hepsi buydu. 2017. 500 yıldır zaten bizim olan kutsal emanetlerin İstanbul'a getirilmesinden 100 yıl sonra Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı çıktı, Medine'nin hakkına girdiler, mallarını çaldılar, Tayyip Erdoğan'ın dedelerinin Müslüman Araplarla ilişkisi buydu dedi. Bayram değil, seyran değil, bu Orta Doğu Hacıvatı bize niye küfretti? Çünkü İsrail'le Yunanistan'la el sıkışmışlardı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin karşı bloğuna geçmişlerdi. İsrail, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi, Doğu Akdeniz doğalgazını Avrupa'ya taşımak üzere EastMed boru hattı anlaşması imzaladı. Kıbrıs Tritrinani satan güzergahıyla gidecek olan boru hattı, yer yer 3 kilometre derinliğe inecek, 2100 kilometre boyunda olacak. İsrail, Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi, Mısır, İtalya ve Ürdün bir araya geldi, Doğu Akdeniz Gaz Forumu'nu kurdu. İsrail'le Birleşik Arap Emirlikleri güya düşmandılar, Washington'da Beyaz Saray'da düzenlenen törenle sarıldılar. Kucaklaştılar, böylece İsrail'le ilişkilerini normalleştiren ilk Körfez ülkesi oldu. İsrail geçen yıl teklif sundu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Doğu Akdeniz Gaz Forumu'na katılmasını önerdi, şak diye kabul edildi. Böylece dünyanın en büyük 6. doğal gaz rezervine sahip olan Birleşik Arap Emirlikleri, ÖSTME'de dahil edildi. Akdeniz'e kıyısı bile olmadığı halde Doğu Akdeniz aktörü oldu. İsrail'in Delek Drilling şirketi, Doğu Akdeniz'de yer alan Tamaz doğalgaz sahasındaki hissesini 1,2 milyar dolara Birleşik Arap Emirlikleri'ne sattı. Böylece Akdeniz'e kıyısı olmayan Birleşik Arap Emirlikleri'nin Doğu Akdeniz'de tapulu malı oldu. Yetmedi, Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasında petrol anlaşması imzalandı. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı'nın nezaretinde imzalanan bu anlaşmaya göre, Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrolü, Kızıldeniz'in en kuzey ucundaki Eliat şehrinden 250 kilometrelik boru hattıyla Aşkelon şehrine, yani Akdeniz kıyısına taşınacak. Böylece Birleşik Arap Emirlikleri petrolü hem daha kısa sürede, hem daha az maliyetle Avrupa pazarına ulaşacak. Bir yandan bunlar olurken, bir yandan Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı Yunanistan'a gitti. Yunan Genelkurmay Başkanı ile birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait savaş gemisinde askeri işbirliği anlaşması imzaladılar. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait F-16'lar, Girit Adası'nın Souda askeri üssüne konuşlandı. Bu F-16'lar, Yunanistan'ın Ege Denizi'nde Türkiye'ye karşı düzenlediği Medusa tatbikatına muharip güç olarak katıldı. Tatbikattan sonra bir anlaşma daha imzalandı. Atina yakınlarındaki Avlona askeri üssü, Birleşik Arap Emirlikleri'ne tahsis edildi. Bundan hemen sonra, Birleşik Arap Emirlikleri bu defa Kıbrıs Rum yönetimiyle askeri işbirliği anlaşması imzaladı. Yunanistan donanmasının en önemli savaş gemilerinden olan Hidra Fırkateyni, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret eden tarihteki ilk Yunan deniz unsuru oldu. Abu Dhabi'de gerçekleştirilen uluslararası savunma fuarına katıldı. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, bu ay başında, sadece 20 gün önce, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti, Abu Dhabi. Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed Al Nahyan'la birlikte ortak deklarasyon yayınladılar, Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı ortak hareket edeceklerini açıkladılar. İşte bu duygularla, bu stratejik ortaklıkları çerçevesinde çıkıp, ecdadımıza hırsız dediler. 100 yıl önce İngiltere hançerini sırtımıza saplamışlardı, 100 yıl sonra ABD ile İsrail'in tetikçiliğini yapıyorlar. Ve hal böyleyken bakıyoruz. Ecdadımıza resmen hırsız demelerine rağmen, Doğu Akdeniz'de İsrail'le Yunanistan'la Sisi'yle ortak hareket etmelerine rağmen, Yunanistan'ın askeri üslerine konuşlanarak bize adeta silah çekmelerine rağmen. Abu Dhabi Veliahtı Muhammed bin Zayed Al Nahyan geliyor, beyaz atlı prens gibi karşılanıyor. Yaşasın dolar getirdi diye alkışlanıyor. Varlık fonumuzu satın alacak diye havai fişekler fırlatılıyor. Merkez Bankamızı kurtaracak diye seviniliyor. İbret vericidir. Hazreti Muhammed'in sancağını bile borçlu oldukları Atatürk'e lanet okuyorlar, İnönü'ye küfrediyorlar. Para verecek diye Tayyip Erdoğan'ın dedeleri hırsız diyenin önünde ceket ilikliyorlar. Ulusal onurun fiyatı varsa, memleket satılıksa. Mazallah, Arap prensi bavullarını doldurup gitmeden Topkapı'ya koşup kutsal emanetler yerinde duruyor mu diye kontrol etmekte fayda var.